Merhabalar, Ne Kaybederiz ki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba, selam. <laughs>
Ben unutmuşum nasıl girildiğini.
Bir coşkumu biraz <laughs>
<chuckles> Nasıl girildiğini unutmuşum. O kadar oldu ki.
Y- Yazıklar olsun.
<chuckles> Ama zaten ben hiçbir zaman senin coşkuna zaten şey yapamıyorum yani.
Gerçekten yazıklar olsun ama bu kadar sürede Ha.
O seviyeye çıkamıyorum.
Ya.
<chuckles>
Ve ben burada gerçekten gerçek bir ruhsal, e, şey olarak, hasta olarak böyle içi kan ağlasa da her zaman büyük bir neşeyle <laughs> ağlayan palyaço gibi.
<chuckles> <chuckles>
<laughs> E, o zaman e, ya biliyorum, biliyorsunuz ki arkadaşlar Gözde uzun süredir yoktu podcast kanalında. Çünkü bildiğiniz gibi yani kraliçe vefat etti.
Evet.
İşte onun defin işlemleriydi, e, kırkıydı falan yapılıyor değil mi?
<unintelligible> Her şeyi bana yüklediler.
Ölünce kırk mırk <laughs> öyle şeyler.
Her şeyi bana yüklediler. <chuckles>
Yani yeni yeni kız toparlanıyor ya, inanır mısın? <laughs> Biz bile o kadar çok konuşamadık yani Gözde'yle.
Ne güzel tatil yaptım ama. Ama ne güzel tatil yaptım.
<laughs> Ama kraliçe öldü diye mi yaptın o tatili?
<chuckles> Yok be, bir gün verdiler onun için de. Ben hani yas kafasına şey yaptım yani. Yas tutuyorum ben.
<laughs> Ve, e, ölümden kurtulamıyoruz.
<chuckles>
Çünkü bugünkü konumuz yine ölüm, kan, dehşet.
<chuckles>
<laughs> Ya aslında bugünkü konumuz kısaca yani yıllardır tartışılan bir konu ama özellikle son zamanlarda ayyuka çıkmış durumda. Seri katillere beslenen hayranlık. Yani bu her zaman olan bir şeydi ama bu bildiğiniz gibi, e, Netflix'e son gelen Jeff-, Jeffrey Dahmer, e, dizisinden sonra millet böyle Jeffrey fanı oldu. İşte böyle aman tanrım benim de kalbimi canlı canlı ye-, yese ya çok seksi falan böyle tarzında demeçler.
Ay yok artık.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şekilde abartmıyorum. Böyle Twitter'da falan da çok dalga geçiyorlar. Böyle şey, onu ben düzeltebilirdim. Onunla sevgili olsam kesinlikle onu düzeltebilirdim diyenler mi dersin?
<chuckles> <chuckles>
Sonracığıma böyle işte, e, şey ama işte o kötü bir çocukluk geçirmiş diyenler mi dersin?
Peki bundan hani gay insan şey gay insanlar da böyle yazıyor mu yoksa sadece böyle hani yani benim
Yani, ay yok, gay insanlar <laughs> yazmıyor.
Ha,
Yani hedef olan kitle genellikle yazmıyor böyle şeyleri.
evet. <chuckles>
<laughs> Genellikle böyle kızlar yazmışlar hep Jeffrey için. Ama mesela, e, başka katiller için yani mesela atıyorum sadece gayleri öldürmeyen daha geniş, daha A B kitlesi <laughs> bir topluluk üzerine çalışan katiller için gay, straight herkes yazıyor. Yani böyle sırf yakışıklı buldukları için. Çok fazla yakışıklı bulunan katil var.
Aynen.
Yani bu bana garip geliyor açıkçası.
Aynen. Seri katillerin psikolojisini analiz etmek başka bir şey. Bir de böylelerininkini analiz etmek başka bir şey yani. Ben hani herkes gibi ben de izledim tabii ki de hani dokümanlarını falan filan da izledim.
Aha.
Ve hani şey e, Mesela Netflix programında birçok şeyi göstermiyorlar. Eee, aslında hani herhangi bir action göstermiyorlar ya böyle hani e, sexual ya da ne bileyim hani e, cinayet yaptığına dair herhangi bir şeyi aktif olarak göstermiyorlar.
Hı hı.
Eee, ama mesela bazı doküman documentary şeylerde falan böyle eee, yani kafataslarını falan filan böyle gösteriyor.
Hı hı.
Hani onda bile insanın böyle bir midesi kalkıyor yani. Hani yemek yerken izleyemiyorsun mesela öyle bir şeyi. Nasıl yani hayranlık duyabilirsin? Bir de bu psikolojiye bakmak lazım.
Ya evet, bence birazcık özellikle ben bunu Jeffrey özelinde söylüyorum. Hani oynayan oyuncu çok yakışıklı, çok tatlı çocuk diye hani bu şekilde daha çok seksi falan kafasına göre de ya arkadaşlar yani gerçeği de bu arada hoş bence. Objektif bir şekilde bakarsak.
<chuckles> Al işte.
Evet. <chuckles> Hayır ama ya olay o değil.
Al işte. <chuckles>
Yani böyle katil değil, katil olduğunu bilmeden baktığında eli yüzü düzgün bir birey. Hani atıyorum. Ama bu onun bir mahluk olduğu gerçeğini tabii ki de değiştirmiyor. Yani İnsanlar nasıl bu gerçeği bir kenara bırakıp hayranlık besleyebiliyorlar anlamıyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben şunu itiraf etmek istiyorum.
Hı, hadi bakalım.
Ee, lisede <laughs> lisede <chuckles> benim zaten her podcast'in genel özeti bizde bu şey böyle.
Hadi bakalım. <chuckles> Hadi bak. Araya öyle bir sıkıştırayım şöyle. Şu arada bir söyleyeyim. <chuckles> <chuckles>
Bir konuyu çok gömüyorum gömüyorum. Bu arada ben de <chuckles> şeklinde.
<chuckles> Zaten bütün konuları bence biz senin üzerinden şey yapıyoruz. Senin psikolojik dünyanın üzerinden işliyoruz yani.
<chuckles> Kesinlikle katılıyorum.
<chuckles>
Yani şey, ben seri katilleri çok E, bundan önceki bölümlerde falan da bahsetmiştim. Benim bir tane cinayet defterim vardı arkadaşlar. E, yani cinayet işlemiyordum. O cinayetleri çözecektim. Çözüme kavuşmamış cinayetleri büyüyüp polis olup bakın unutuldu sanmışsınız ama işte döndüm tak tak falan karşına çıkartacaktım.
<chuckles>
Bu suç bağımlılığım, e, suç hikayelerine karşı olan bağımlılığım nedeniyle arkadaşım bana bir tane kalın bir roman almıştı doğum günümde.
<chuckles>
İşte dünyanın en ünlü on üç seri katili diye, hiç unutmam o kitabı hala kütüphanemde.
<chuckles>
Ve o dönemde çok yakından inceleme fırsatı bulmuşum ama hani bu suç türüne ilgi duymak ayrı bir şey. Yani o olayın nasıl çözüldüğü, o ka- mesela o katilin psikolojisini bilmek evet çok çekici bir şey. Mesela Zodyak katili atıyorum sadece koç burçlarını öldüren bir katil, anlıyor musun? O şekilde bir şey gibi ya da işte sadece erkekleri öldüren bir gay katil. Bunlardaki sebebi aramak çok doğal bir şey ama onu böyle çok seksi bulmak çok garip.
Ama evet yani o o psikolojiyle alakalı bir şey yani hani gerçekten onu mesela ben de öğrenmek isterim. Hani zaten büyük ihtimalle o e, hani Netflix serisinde de e, biraz da ona değinmek istiyorlar. Ben mesela şeyden ziyade hani e, bu adamın yaptıklarından ziyade çünkü hiçbir action'ı göstermiyor. Yani hiçbir şekilde e, Dediğim gibi ne sexual bir şey gösteriyor ne böyle hani cinayet işlediği ana dair bir şeyler gösteriyor.
Hı hı.
Adamın e, tamamen background'ını, çünkü bir de flashback'ler falan filan oluyor böyle.
Hı hı.
E, ve bence biraz da böyle hani e, ırkçılığa ve e, hani e, homoseksüelliğe, hani işte böyle şeye böyle hani e, homofobiye daha doğrusu diyeyim, e, karşı böyle bir yayınlanmış gibi geldi bana yani.
Hı hı.
Ee, hani şeyden ziyade e, bence insanların biraz da ona ilgisi var gerçek anlamda. Hani yani o e, katilin, işte seri katilin psikolojisine inme e, ve hani bu, bu da bir şekilde insanların kafasında büyük ihtimalle ama o da çocukken babası terk etmiş. Sanki tek terk edilen o.
Ya <laughs> siktir git yani, evet gerçekten. Yani ne yapayım ben, ne yapayım? Ne yapayım, ne istiyorsun <laughs> yani hani bu o şeyi bir de çok seviyorlar işte, I can fix him.
<chuckles>
O kalıp çok popüler şu anda. Onu ben düzelt.
Ne ne?
Onu ben düzeltebilirim yani.
Ha.
O benim çevremde olsaydı ben onu işte harika bir insan haline getirdim. Ya bu öyle bir şey mi ya? Bu bilmiyorum. Yani pek çok yaşadığı şeyden dolayı tabii ki e, etki gösterip buna başlamış olabilir ama önemli olan yaptığı şeyler yani, yapmış ve olmuş bitmiş yani. Şey e, ne diyecek mesela Ted Bundy tarihin en ünlü seri katillerinden bir tanesi. Feci derecede onu seksi bulanları var. Charles Manson yani hamile kadınları bile karnında bebeğiyle e, hani tarikatına öldürtmüş olan bir adam. Adam hapiste yani ömür boyu e, hapishane cezasının içerisindeyken onu çekerken genç kızlarla falan evlenebilmeye devam etti. Kızlar ona aşk mektupları yazıyorlardı. Adamın da tipini gör. Yani hani fotoğrafını görsen bile ekranı kapatıp kaçarsın evden yani. Bu çok ilginç bir şey.
<chuckles>
Gerçekten çok ilginç bir şey. Bence sadece seri katillerin değil, seri katillere böyle obsesyon geliştiren insanların da bence psikolojilerinin derinine inilmesi gerekiyor. Yani bunda seksi bulunacak bunun ben bir fetiş olmasını çok anlayamıyorum açıkçası.
Aynen.
Bence bu bir fetiş.
Geçen geçen de mesela onu da konuşuyorduk bir arkadaşımla, hani şey, böyle şeylerin bu kadar, çünkü bir de böyle bir şeyin marketi olunca hani yani bu kadar fazla insanlar hani e, talep edince e, dolayısıyla mesela arkasından hemen onun gibi bir şeyler çıkıyor, benzerleri çıkıyor. Yani mesela atıyorum Netflix'te bile izleyince böyle görüyorsun hani işte bunun benzeri şu var, bunu da iz- bunun da hoşuna gidebilir, bunu da sevebilirsin falan.
Hı hı.
Zaten hemen arkasından mesela o seriyi izleyenler e, yeni bir dokümenterisi yayınlandı işte böyle hani gerçek ses kayıtlarıyla falan.
Evet. Aha.
Hemen onu izlemeye başlıyor. Nitekim yani benim erkek arkadaşım böyle e, o da seri katil şeyi manyağı olduğu için e, o da o da mesela o şeyleri izlediği için hani ondan görebiliyorum yani.
<laughs> Dikkat et. <laughs>
E, yani hani gerçekten bu, böyle şeyler de biraz özendiriyor olabilir mi?
Hı hı.
Ya da ne bileyim popüler yapıyor da hani insanlar birden böyle konuşuyor. Sonra her hani her kafadan bir şey çıkar ya, yani ses çıkar ya hani, ama aslında onun da annesi şöyleymiş, babası şöyleymiş, o da çocukluğunda şöyle olmuş falan filan deyip böyle hani bunu kafamızda aslında bu böyle şeyler normalleştirebilir mi ya da ne derece normalleştirebilir bilmiyorum yani. Çünkü hani em, yani tamamen bence hani kesinlikle bunu normalleştirmek için yapıldığını zaten düşünmüyorum da hani böyle şeyler çünkü hani popüler kültür böyle popüler oluyor yani sonuçta hani.
Aha. E- evet yani bir şeyin bokunun çıkması şey mesela bu yıl şimdi Halloween'dayız deli gibi e, Jeffrey kostümleri.
Allah hakikaten.
Evet, bir de bir de zaten çok ucuz bir şey aslında, bir tane sarı peruk, bir tane böyle büyük çerçeve gözlük, gömlek, pantolon, bitti yani.
<laughs>
Herkes mesela Jeffrey olacak. Yani bu aslında çok <laughs> yani şey bu bir süre sonra hani o kadar çok bir şeyin popüler kültür olması ki ona karşı hisses, hissizleşmek, bu onun gibi bir şey aslında.
Aynen.
Yani e, bu aslında çok korkutucu bir şey. Bunu ben şeyle eşdeğer buluyorum aslında. Hani bu Covid'in başlarında deli gibi korkuyorduk e, ölüm vakalarından. Daha sonra o her gün aslında yüz iki yüz ölüm olmasına rağmen bir süre sonra biz o haberlere tepkisizleştik. İşte Rusya-Ukrayna savaşı e, deli gibi takip ediyorduk. Tüm dünya resmen unuttu ve kaderine terk etti onları.
Aynen.
Bu aynı şey ve çok korkutucu.
Aynen.
Bir şeyin içini böyle şeyle kocaman böyle kaşıklarla kazıyıp boşaltıyorlar ve geriye hiçbir şey kalmıyor hissedebileceğimiz.
<chuckles> Biz de aynen onu öyle yapıyoruz şu anda yalnız.
Ya benim bir korkumu açıklıyorum sana bu seri katillerden öte.
<chuckles> Hı.
Ee, şimdi uzun süredir takip ettiğim bir şey var, dava var böyle. Dava değil de yani böyle Armie Hammer diye bir oyuncu var, belki duymuşsundur. Böyle işte e, çok yakışıklı, çok müthiş bir çocuk. Aileden çok zengin e, ama aynı zamanda oyunculuk da yapıyor falan böyle. E, şey birdenbire bir skandalı patladı. Evli ve iki çocuklu. E, skandalı patladı böyle işte şey insan eti yeme fetişi varmış kendisinin. Kızları işte böyle "Hmm, senin işte şuranı yemek isterim, hmm, buranı da kessek yesek falan gibisinden böyle e, <laughs> mesajları ortaya çıkıyor yani.
<chuckles>
Çocuk bildiğin kanibal yani böyle insan eti yemekten hoşlanıyor falan.
Peki bunu sadece yani sözle mi söylüyor, gerçekten yiyor mu?
Hepsi sadece söz ama çocuğun ailesi o kadar zengin ki yani bu gerçekten.
Yemiş de olabilir yani diyorsun.
Evet, yani hani bir no name bir escortla diyelim ki bir gece geçirdi, yedi ve kız ortadan <laughs> kayboldu. Yani bunu kim nereden buluyor? Şimdi kimsenin üzerine bir suç atmak istemem ama gerçek
Kimsenin günahını almam. <chuckles>
kimsenin günahını almayayım. Şimdi mesela bu ilk çıktığında herkes bir şok olmuştu. Şu an konuya dair belgeseller çekmeye başladılar. Herkes Yakışıklı, keşke beni de yese falana getirdi olayı, tamam mı?
<chuckles>
Şimdi bu yıl e, bazı, bir tane böyle bir festival filmi falan da gelecek. O da böyle romantik bir çiftin e, ikisi de kanibal, e, her iki tarafta böyle işte yol boyunca buldukları insanları avlayıp yiyorlar. Bu yolculuklarını anlatan bir film böyle.
<chuckles> Yol boyunca.
Timothée de e, yani muhtemelen çok popüler olacak böyle film. Şimdiden böyle Twitter'da falan her yerde görüyorum. Ya bunun yavaş yavaş böyle ya ne var ki ucundan yenilebilir aslında ya dönmesi beni korkutuyor.
Peki şey mi bu? Eee, gerçeğe eee, dayalı bir şey mi? Eee, bu yeni yeni olacak film.
Nasıl? Ha, bir romandan alınma ama sanırım gerçek değil diye umuyorum yani.
Eee Hımm. Gerçek değil. O zaman çok ilgi çekmeyebilir, sanmıyorum.
Ama ay yani hadi inşallah, çünkü böyle bir fetiş var bu arada.
<chuckles>
Yani şey, kol bacak kesmek olarak düşünme, küçük vücudundan küçücük böyle hani kıymık parça kesmek, yemek, onunla başlar, sonra bir bakmışsın gece ölünce gelen pişmanlık hissi.
<chuckles> Yani evet, bu şeye de dönüşebilir, hani bir korkuya da dönüşebilir aslında.
<chuckles> Ya.
Mesela işte ne bileyim insanlar dışarı çıktığında aman kimseden içki almayayım, aman şöyle böyle falan filan hani e, yani hani popülerleştiği için, anladın mı?
Evet. Evet.
E, ama tam tersi de olup böyle hani orasını burasını ısıran insanlar da çıkabilir ortadan yani.
<chuckles> Zombi yani, zombi şey gerçekten ya şey çok korkunç bir şey yani, hani bu ya o tarz insanlar asla yapmaz demiyorum, asla öyle bir şey demem ama çocuk aşırı yüksek profilli bir tip, işte iki çocuk babası ve böyle eşim dışında kimseyi gözüm görmüyor falan diye takılan bir adamdı ve yani hani hani herkes o bir yandan böyle date'e çıkıyorsun falan, ilk üç ay muhteşem mesela, hani tatile de çıkıyorsun, düşün biri de olmuyor, iki de olmuyor falan, üçüncü de adam bir geliyor <chuckles> yeni bileylediği bıçaklarla, Allah Allah.
Evet. <chuckles> <chuckles>
Nereden çıktı şimdi bu? Yani bu tarz şeyler de beni çok korkutuyor. Bir de insanlar genel olarak eee, bunu seninle yüz yüze buluştuğumuzda da ben söylemiştim. Genel olarak çok sıkıldı ve çok yeni şeyler peşindeler. Yani böyle sırf bunu TikTok'a çekmek için bile deneyen olabilir, anladın mı? Yani e, American Horror Story bölümü gibi yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
<chuckles> Kime güveneceğiz ya? Bu zamanda kime güveneceğiz?
<chuckles> Aynen.
<laughs>
Bu arada gerçekten o filmde oynayan çocuğu da çok iyi seçmişler. Çünkü o çocuğun em, hani güzel bir korku filmi background'ı da var yani, biliyorsun American Horror Story'de hani her bölümde oynuyordu ve tipini benzetmişler.
Ay evet. Evet evet.
Artı e, şeyde ses kayıtlarını falan dinleyince böyle e, gerçekten aynı sesi yapmış adam yani.
Hı hı.
Ya gerçekten ses tonları çok benziyor. Yani ben gerçek ses kayıtlarını dinlerken sanki o çocuk konuşuyormuş gibi hissettim yani. Gerçekten ses kayıtları da e, şey yani benzemiş sesi de çocuğun. İyi yapmış.
Evet ya, zaten o çocuk aşırı bence yakışıklı. Çok beğeniyorum burada. <chuckles> Eee, Ama aynı zamanda çok da iyi bir oyuncu.
<chuckles> Ama sen onu önceden de diyordun. Önceki psikopatlıklarında da diyordun o çocuğun.
Evet evet. Ay aşırı tatlı.
<chuckles>
Evet, o zamanlarda bile beğeniyordum ama şey hani E, ve çok da iyi bir oyuncu. Genellikle hem güzellik hem oyunculuk olmuyor bence <laughs> aynı anda. O bunda o var. Ama çocuk şey demiş. O kadar çok Arden'le böyle şeyleri oynadım ki psikolojim çok bozuldu demiş.
Çok normal.
Yani hani çok normal ya. Hani çocuk bunu oynayan çocuk psikolojim bozuldu diyor. İnternette ah keşke kalbime bir tane Jeffrey yese diyen mallar var. İşte onlar da böyle arayışta olan beyni yerine böyle bir tane patatesli poğaça taşıyan tipler onlar ve.
<chuckles> Bir de şey em, yani bu adama da gidip yazıyorlardır yani. Hani direkt hani beni ye, benim kalbimi ye, kafatasını çıkar falan diye. Hani o da adamın psikolojisini bozar, anladın mı?
<laughs> Ay evet.
Durup durup sana birisi D M'den hani yürüyor, düşünsene, benim kolumu ye, bacağımı çek, bilmem ne, gö- şeyimi kızart, göbeğimi kızart falan diye.
<laughs> Aa, <laughs> aa, bu arada bak mesela şey bu bir trend şu anda TikTok'ta ve tanesi bu videoların bir milyon falan izleniyor. Böyle şey mesela işte e, Jeffrey'nin Müslüman arkadaşısındır işte dolapta insan bacağı buldun atıyorum şey mi caiz falan işte Jeffrey'nin Arap arkadaşısındır, Jeffrey'nin vegan arkadaşısındır böyle kafalarından senaryo ya bu komedi e, skeci olacak bir şey mi?
<chuckles> <chuckles>
Yani her şeyin dalgası yapılabilir belki ama kurbanların olduğu senaryolarda bence bazı şeylerin dalgası geçilmez diye düşünüyorum.
Aynen. <clears throat> Ben bir de hani dediğim gibi bu filmi izlerken daha çok hani bunun hani e, seri katili n- neden yaptığını, hani daha çok böyle psikolojik şeyini göstermeye çalışıldığını, bir de hani aslında e, sosyopolitik bir şeye e, vurgu yapmaya çalışıldığını düşündüm gerçekten. Çünkü e, hep dönüp dönüp mesela işte courtroom'u gösteriyor, işte ne bileyim siyahilerin işte polisleri takılmama, takmamasını, hani polislerin siyahileri takmamasını, hiçbir şekilde e, yani onların işte mahallesine bile doğru düzgün kimse, bir de gay olmasını.
Hı hı.
Kimse hani o dönemde tabii daha çok fazla böyle şeyler.
Hı hı.
E, herhalde gerçekte doksan bir doksanlı yıllarda, doksan ikili yıllarda falan filan oluyor sanırım bu olay. Hani ee, bir de hani bunu yapanların gay olmasını hani insanlar böyle hani polisler de biraz daha böyle geri çekiliyor yani hani aman bana da bir şey olur, bana da bir şey bulaşır gibisinden korkup falan sanırım.
Evet.
Hani bana biraz daha e, onu vurgu yapıyorlarmış gibi geldi ama hani hiç kimseden öyle bir şey duymuyorum aslında. Herkes yani şeyi dinliyor yani bu adamın tabii ki de vahşet bir şey ama e, kimse demiyor ki lan bu adamlara ne olmuş, nasıl suçlanmışlar. Yani mesela onu o kararı veren polisler işte ne bileyim e, birçok denetime giden polislerin hepsi işlerine geri dönmüş mesela.
Evet yani <laughs> basbayağı yani bunun çok masaya yatırılması gereken bir konu ve bu hala yaşanan bir şey günümüz e, şeyinde de e, adalet sisteminde de tüm ülkelerde hala yaşanan bir şey yani.
Aynen. Tabii ki de, tabii ki de. Aynen, aynen. Yani adamlar bir süre açığa alınmışlar. Yani bu hani bu adamın böyle bir şey yapması tamam zaten hani psikolojik bir sorunu var şey. Hani bizim nasıl bir sorunumuz var da biz buna izin veriyoruz yani, anladın mı? Ki eminim e, Yani hani bu derece olmasa da yani bu şekilde şeyler oluyor yani.
Hı hı.
Ee, ama kimse bunlara şey yapmıyor lan. O polislere ne oldu? Kimse onları yargıladı mı? Onlara bir şey yaptı mı? Yani e, birçok insan daha suçlu aslında, yani ceza yemesi gereken birçok insan daha var mesela. O adam daha önceden de e, şeye giriyor, e, hapise giriyor.
Tabii ki.
Sonra bir şekilde savcı diyor ki ya diyor beni de kandırdı diyor. Herkesi kandırdı diyor. Biz de geri saldık diyor.
Ya evet, müthiş Jeffrey kadar suçlu.
Yani hani hukuktaki boşluğa bakar mısın yani?
Jeffrey kadar suçlu ya. Tabii ki de sen bir boşluk bulursan oradan yürürsün yani.
Evet. Yani kimse bunlara da şey yapmıyor. Yani gerçekten çok ilginç yani ve hani birçok insan artık orada yaşayamamış, çıkmış. Yani bu insanlara ne oldu? Yani bu insanlar düşünsene abi, binanda bir şey var yani. Seri katil var sürekli, ben, sen bir koku alıyorsun falan. Gerçekten zaten yani yaşayamazsın ki o evde bir daha, korkarsın yani. Kaç kişi, on sekiz kişi mi ne adam öldürmüş yani. Hani lan bu adamların ruhu her gece gelecek beni dürtecek diye korkarsın yani en kötü.
Travma ya ve şey mesela şu yorum çok doğru, şöyle bir şey okumuştum yani Dahmer e, dahi olduğu için değil, hani onu böyle birazcık dahi gibi de göstermeye çalışıyorlar ya, hayır dahi olduğu için değil, Amerikan polisinin ırkçılık problemi olduğu için başarılı bir seri katildi. Adam doğru zamanda doğru yerde işini <laughs> başarılı bir şekilde yapmış, bu kadar yani.
Tabii canım, aynen. Yani mesela gerçekten hani bilmiyorum belki biraz e, hani film olduğundan beri biraz belki böyle fiction katılmıştır ama e, o işte küçük çocuğun dışarıya çıkıp on dört yaşındaki çocuğun tekrar işte bu benim sevgilim deyince içeriye hani polis tarafından gönderilmesi ve hiçbir hiçbir şey yapılmaması zaten hani yani hani bu çocuk orada perişan bir durumda yani ne yapıyorsa olur ne yapıyor olursa olsun hani ee, küçük yaşta bir çocuk ve hani en azından bir ne bileyim kimliği falan sorgulanmalı en azından.
Hı hı, tabii tabii. Hı hı. Değil mi?
Anladın mı? Aa kimliğini unutmuş falan filan deyip gönderilmem. Yani bu ne derece doğrudur? Hani bir film olduğu için tam olarak anlayamıyorsun ama yani onu bile şey yapmamışlar. Yani bu benim mesela daha çok ilgimi çekti gerçekten. O adamın öyle bir şey yapmasından.
<laughs> Eee, şey Jeffrey'den çok e, yandaki hikayeye hiç kimse odaklanmıyor bence de ve sen bence çok doğru bir şeye odaklanmışsın.
<clears throat>
Benim bir de şey çok dikkatimi çekiyor aslında. Ha, seksenlerde, doksanlarda ve hatta daha öncesinde çok fazla seri katil varmış. Hatta Amerikan Horror Story'nin çoğu sezonu da zaten bu çok öncesindeki, önceki yıllardaki seri katiller üzerine zaten şekilleniyor. Yani korku kültürü zaten bu. Ve günümüzde hiç yok seri katil. Yani ben benim bildiğim kadarıyla yok hani e, bu henüz bilmiş.
Henüz bilinmiş yok.
Yani ama herhalde şu an teknolojisiyle bilinirdi diye düşünüyorum. Yani biraz seri katillik böyle şey ya hani Bir rutininin olması, belli bir skala, belli bir kategori seçip seri ilerlemek. Yani insanlar, ben adalet sisteminin değiştiğini ve insanların çok kolay yakalanabildiğini düşünmüyorum. O sebeple olduğunu düşünmüyorum. Ama çoğu ruh hastası muhtemelen sosyal medyada <laughs> enerjisini o şekilde atıyor.
<chuckles>
Ee, bu yüzden de seri katilleri göremiyoruz artık diye düşünüyorum. Ayrıca ve
<chuckles> Yani sen öyle bir söyledin ki onları artık seri katilleri artık göremiyoruz. <chuckles> Bir özlem duyuyoruz.
göremiyoruz, neredeler? <laughs> Gerçekten ya öyle demediğimi biliyorsun.
<chuckles>
Ama <laughs> ama yani gerçekten görüyoruz. Yani bilmiyorum bunun sebebi değişen dünya düzeni mi, artık hiç kimsenin potansiyel seri katillerin bile boş zamanının olmaması mı? Telefon mu bizi oyalıyor acaba?
<chuckles>
Bilemiyorum ama yani gerçekten bu da bence üzerine düşünülmesi gereken, incelenmesi gereken bir şey yani.
Yani bu insanlar insan öldürmüyorsa ne yapıyorlar? Neredeler?
Heh, heh, aynen.
<chuckles> Bunları bulmamız lazım. Bunlar bir pislik yapıyorlar ama neredeler?
Aynen. <laughs> Tam olarak benim sorum da oydu.
Ne pislik yapıyorlar? <chuckles> <chuckles>
Ee, yani benim söyleyebileceklerim bunlar da yine çok güzel adalet dağıttık. Umarım bunu dinleyip seri katil hayranı olan varsa kendisine bir gelir şöyle bir. <laughs> Kendinize bir tokat atın be.
<chuckles> <chuckles>
<laughs> Kendinize bir gelin. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadardı Gözdeciğim.
Benim de bu kadardı.
O zaman bir sonraki bomba konumuza görüşmek üzere. Arayı bu kadar çok açmazsın diye düşünüyorum. Çünkü artık kırk adım falan da yaptınız kraliçenin. Ee, bir dahaki sefer bu kadar açmayız arayı.
Amin. Amin.
Takipçilerimiz de seni çok az. <laughs> Bir sonraki şeyimizde e, yeni yıl kararlarımızı açıklayacağız.
<chuckles>
Multimilyoner olmaya dair. <laughs>
Ha, yani bir seneki önce kararlarımız. <chuckles>
Ben bir sene önceki şeylerimizi dinledim. Hiç multimilyoner olmak üzere bir şey dememişiz. Biliyor musun? Hep sağlık, mutluluk falan demişiz nine gibi.
Of, çok sıkıcı.
Bak ya. <laughs> Hani bu yıl o yüzden boşu boşuna geçti.
<chuckles>
Ben geçen yıl galiba bu yılı çıkaramayacağımızı düşünüyorduk.
<laughs>
<laughs> Artık hani Covid falan da bittiğine göre dileklerimizle yolumuza bakarız.
Büyük ihtimalle evet. <chuckles>
<laughs> O zaman görüşmek üzere.
<chuckles> Görüşürüz. Bye bye.